Yalnız kalan eşe. Seninle dolardı bu ev, her köşe. Şimdi sessizlikten yankılanıyor her hece. Yastığımda bıraktığın sıcaklık solmuş, yalnızlık çökmüş, gönlüm boynu bükmüş. Bir zamanlar paylaştık neşeyi hüznü. Birlikte yürüdük hayat yolunda düzünü. Şimdi senden kalan sadece anılar. Yalnız kaldım, yüreğim ağır yaralar. Ama bil ki hep benimlesin hala. Her adımda seninle yan yanayım aslında. Bu yalnızlık değil sevgiden kalan bir iz. Seninle dolu, seninle sessiz bu deniz.